Evet arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'da ee, kaç el atacağımızı bilmiyorum. O yüzden o belli değil. İlk baş onu söyleyeyim. Merak edenler oluyor arada bir. Hemen videomuza geçelim. Hemen oyunumuza ee, bir neydi onun adı? İşte e, neydi şu ortadakinin oyuncunun adı neydi ya? Neyse işte o. Onunla bugün nasıl oynayacağız? Öbür günler belki değiştirebilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Ben ne yapıyorum ya? Brawl Stars'da çok iyi olmadığım için arkadaşlar pek oynayamıyorum. Hmm, yani. Yıldızları aldım bakalım. Bir video daha çekmiştim arkadaşlar. Ayrı e, videoyu ayrı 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 yapmış. Canım sıkıldı. Sıkıl ne nasıl deniyor ona? Can sıkkınlığından bir video daha çekmek zorunda kaldım. Yanlışlıkla hep e, on bir dakika olunca otomatik kendini kapatıyor video. Ben de onu anlayamıyorum arkadaşlar. Ben burada durayım bari. <laughs> Onlar alsın. Hı, gel gel gel. Gel sen gel sen gel. Sen nereye sen sen nereye? Ana sen burada mıydın ula? Ula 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 ula. Al onu al onu al onu. İndirin onu arkadaşlarım. Kafasız işte. Gidiyor nereye? Bin bin derdi var, türlü türlü huyu var. Öldürüyorlar bir de ya, sinirimi bozuyorlar. Nasıl saldırıyorlar? Tövbe tövbe. Şunu alayım bari. Gelmeyin gidin. Git ulo. Bu adamda mı vardı? Şu adamda vardır kesin. Evet. Evet, indir o adamı. Maç bitti. Püh. Arkadaşlar onlar yendi ya.
Bu videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü gözüm acımaya başladı. En fazla on dakika mı on bir dakika mı çekerim. O bile çok ama. Gözüm çok acıyor arkadaşlar ya. Daha adamlar iyi oynuyor. Değil de ben niye ben oynamıyorum herhalde. Bunu arada bir yollayacağım arkadaşlar. Hep çekmeyeceğim Brawl Stars'ı. Çünkü ben Brawl Stars oyununda pek zevk almadığım için şey yapmıyorum. Tavsiye etmiyorum yani bana göre. Bana göre tavsiye edilmiyor Brawl Stars. Ben sevmediğim için sadece sizin için çekiyorum. Başka sevmiyorum, o yüzden pek çekmeyeceğim. Ölelim bari, ne yapalım. Ay. Hemen şuna bir indirek. Bak. Oo. Şuna bir alalım ben. Şurada adam vardı ya. Gel bakayım sen bir. Sen burada adam yok mu? Oo. Ne oldu bana böyle? Canım azalmış. Allah! İndirecek onları, indirecek. İndir indir. Findir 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 bindir. Cindir cindir. Cindir cindir. Dıngır dıngır. Evet. Bu sefer biz kazandık. Hemen. Evet, iki yüz elli puan aldık. Şuradan hemen bir ödülümüzü alalım. Ay çok gözüm acıdı arkadaşlar. Bu kadar yeter mi? Yok, bir daha çekelim bari, sizin için bir daha çekeceğim. Çünkü beş dakika az ya. Şöyle. Bu sefer fazla çekemiyorum ya. Arkadaşlar çok çekeme-, çekemediğim için, çekemediğim için diyorum. Çekemediğim için gözlerim acımaya başladı. Çekemediğim için gözlerim acımaya başladı. Ne saçma bir cümle oldu. Pardon, anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğuna uğramış arkadaşlarım. Ee, hemen bir indirelim şunları. İndirelim, indir, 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 indir. İndir, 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 indir. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Dört de elmas almışız. Biz de benim de bir şey aldım sanıyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tövbe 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 tövbe.
Biliyorum o kadar sen oradan geldiğini canım. Tek yönden gelmiyorsunuz ya. Hadi be, bana gelsin. Kaç. Kaç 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 sen kaç sen kaç sen kaç. Sen kaç sen kaç. O zannediyor seni. O da ne bilmiyor sanki bana. Heh. Aa, yıldız oyuncu olmuş. Arada bir line'la konuşabilirim arkadaşlar. O yüzden orayı duymamıştıktan gelin. Dilim azıcık öyle alışmış. Bazı aksiyonlu oyunlarda bir de sinir bozan oyunlarda ben çok sinirleniyorum. O yüzden ne görün deniyor ona. Orayı siz getirirsiniz. Ne görün diyor. Bir şey görün dediydi. Neyse. Anlamışsınız siz. Siz getirin orayı da. Ben anlatamadım. Bu da son olsun arkadaşlar. Çok gözüm acıdı ya. Gözüm niye bu kadar acıdı ya? Üf. Hemen bitireceğim oyunu ya. Şurayı bir yapak da. Bu son olsun arkadaşlar. En fazla dokuz dakika mı on dakika mı? on dakika yaparız ya, konuşuyorum. Azıcık da konuşurum. on dakika yaparız herhalde arkadaşlar. Sen de buraya geldiğine göre burada bir adam şeyim var yani. Buraya gelip gelip duruyorlar. Sinirimi bozuyorlar ya. Orayı kaptırmayalım. Sen git sen git. Sen git, seni almaya geliyorlar. Mavi takım ödevde. Unutmayın. <laughs> Kaçırmayın yani. Uf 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 uf. Ay, kaç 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 kaç. Maç bitti, tamam. Bunu da kazandık. Erange. Zafer sekiz. Güzel. on yedi şey. Allah Allah. Ben çarpı mıyım? Aa, dokuza geçtim. Ödül alalım. Hmm, savaşçı gelecek ondan sonra.
Arkadaşlar bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ne söyleyecektim? Ben hep unutuyorum bir şey söyleyeceklerimi arkadaşlar ya. Neyse onu da hatırlayınca söylerim. Başka videolarda hatırlarsam söylerim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir de ee, şey ne deniyor ona? Hep e, benim video yüklediğim, internete video yüklediğimce hep bildirim almak istiyorsanız, yani benim videom yüklenince, YouTube'a video atınca hemen size bildirim gelmesini ya da hemen video gelmesini istiyorsanız e, abone olun ve e, abonenin yanında zil zil de olacak. Zile tüm tüm yapıp bildirimleri rahat bir şekilde alma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Bunu da belirtmek isteyeyim. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.